Şimdi helal köşelerinde neler buluyoruz yurttaşlarımızı? Damardan iğne yapıyor, kıvrılıp kıvrılıp yatıyor. Getirdikleri sistem budur. Onun için her şeyin başı bu değil. Bir de liberal ekonomide, onu söyleyeyim, İşsizlik mecburidir. İşsizlik olacak ki bir işin peşinde beş kişi koşacak ve iş ücretleri düşük olacak. Var mıdır işsizliği olmayan bir liberalizm? Ancak devletçi ekonomide işsizlik ortadan kaldırılabilir.
<laughs> Devletçi ekonomide asıl işsizlik ortada.
Evet, tabii. Bakın size rakam vereceğim. Mao devrim yaptığı zaman Çin'de, Şangay şehrinde doksan bin fahişe vardı. altı ay içinde tek fahişe kalmadı. Bak bu çok önemlidir.
Mao'nun kaç kişiyi öldürdüğünü söylesene arkadaşlarına.
Şimdi bak hiçbir fahişe bırakmadı.
Madem madem fahişeyi söylüyorsun Doğucuğum, Mao'nun kaç milyon Çinliyi öldürdüğünü söylesene.
Hiçbir fa- Bak Mao... <laughs> Yok yok hiç hiç yok yok.
Niye söylemiyorsun?
Ölümden kurtardı. Bakın ölümden kurtardı tabii.
Ha, ne ölümden mi kurtardı? Mao.
İnsanlar Çin'de devrimden önce açlıktan kıvrılıp kıvrılıp ölüyordu.
Bak, bak geçmişte, geçmişte solcu, komünist, Fransızların yazdığı, ay Atatürk'e düşman olur muyum?
Sizin zaten aklınız, bak sizin düşmanlarınız Atatürk'e düşmansın, Mao'ya düşmansın. Evet düşmansın.
Atatürk bizim büyük kahramanımızdır. Ne demek?
Yok canım bırak şimdi.
Öyle şey olur mu?
Hep döndürüp döndürüp vurmaya çalışıyorsun.
Hayır efendim, döndür ben. Kardeşim öyle şey yok.
Kim devletçiyse, kim halkçıysa
Atatürk zamanında yanlış yapılmışsa şu doğru şu yanlış derim.
her şey pisliktir diyorsun.
Kusura bakmayın. Ne demek? Benim hakkım mı yok bunu söylemeye?
De, diyeceksin. De, var hakkınız.
Ya bitti.
Tabii söyleyeceksiniz.
Atatürk'ün kusura tabii Atatürk'ün ne olduğunu isterseniz ayrı bir şeyde tart tartışalım.
Herkes sizi tanısın. Tabii. E tabii tartışıyorum.
Atatürk büyük bir deha olduğunu, ne büyük devlet adamı olduğunu belki de Türkiye'de en iyi bilenlerden biriyim.
Vallahi hiç zannetmiyorum.
Ama Atatürk döneminde, şu an o bilmiyorsanız sizin şeyiniz, kusura bakmayın yani.
Yani hadi ben, ben sizi tanıyorum.
Şimdi gelelim şu şeye, bu laflar hep söylenen laflardır.
Bence bugüne gelmekte fayda var.
Şimdi bakınız ben bir şey söyleyeyim. Şimdi diyor ki her şeyin başı dolar. Peki dolar en çok nerede var?
Türkiye'de.
Türkiye'de var.
Amerika'da var. Niye Amerika'da bunlar?
Türkiye'de var.
Türkiye'de mi var?
Evet, en çok Türkiye'de.
Dalga geçmeyin.
Var.
Evet.
Bence de Türkiye'de var.
Ya, alay etmeyin.
Nakit nakit dolar nerede var
Bu, buraya kadar dolar dolu.
Ne demek nakitli dolar?
başkan? Nakit dolar nerede geç?
Ne var Türkiye'de nakit dolar hocam?
Nerede geçiyor nakit dolar? Sizin cebinizde dolar
Allah'ını seversen.
yüz milyar dolar var.
yok mu?
Nakit dünyada bir virgül iki trilyon dünyada dolaşıyor.
Nakit dolar, nakit dolar. Evet.
Bunun bir trilyona yakını Amerika'nın içinde.
Ne kadar Türkiye? Nakit.
E herhalde Bill Gates'ine, evet git sor bak, evet nak Anlamadım.
Nakit. Siz nakitle hiç alışveriş yaptınız mı Amerika'da?
Ne dedi? Ya, yapar, yaptım tabii.
Nakit, nakit dolarla. Nakit dolarla.
Siz o zaman Amerika'nın emisyon şeyine bakın kardeşim.
Evet.
Federal Reserve yalnız geçen sene doksan milyar dolar bastı. O rakamlara bakarsınız. Şimdi bakın kardeşim. Dolar Türkiye'de sanki çok fazla da bu oluyor. Bunlar laftır.
Türkiye gibi ülkelerde
Mesele o değil.
Her ülkede, bakın her ülkede,
enayi parası. Koy cebine doları.
Topluma hangi kültürü
Ondan sonra
her ülkede fuhuş olur, hırsızlık olur, cinayet olur.
aşılıyorsun?
Mesele bunları minimuma indiren ülkedir.
Evet.
Bunun da esası fakirliktir diyorum. Zengin ülkelerde, hayır, hayır, hayır.
İşte en çok Amerika'da fuhuş, hırsızlık, yan kesicilik, insan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
ama disiplin de Amerika'da.
En çok orada.
Amerika'da ne dediniz?
Disiplin de
En çok
dört
Amerika'da ama.
orada.
beş, dört beş misli fazla adam var.
on misli.
Evet.
on.
Niye hapishanede adam var biliyor musunuz? Amerika'da adalet var. Türkiye gibi iki üç adam öldüreni sokağa bırakmıyorlar.
Aman efendim. Efendim eksi on beş derece olduğu zaman New York'ta çöpten dört bin adam topladılar bin dokuz yüz doksan iki
Doğru,
Amerika'da kaç tane gelir vergisi
yılında. dört bin adam
doğru, doğru,
mükellefi var başkan?
çöpten.
doğru, doğru.
Evet ya.
Amerika'nın da önemli, bir dakika.
Kaç tane gelir vergisi mükellefi var?
Amerika'nın da önemli sorunları var.
Eksi on beş derece oldu mu dört bin adam öldü.
O ayrı mesele.
Sokak. Evet.
Amerika'nın da şehirde yatan evsizleri var. O Paris'te de var. Yalnız insanlar,
Atatürk döneminde sokakta yatan yoktu.
Bakın yoksulduk ama sokakta yatan yoktu.
Ama bugüne bakalım Sayın Ba- Sayın
Sokakta yatan yoktu.
Güzel kardeşim, Atatürk
Perinçek, bugüne bakalım.
Romanlarda yatıyordu bir tek.
döneminde, Atatürk
Evet.
Bugüne bakalım, bugüne, bugüne.
döneminde belli sokaklara, belli sokaklara vatandaşın girmesi bile yasaktı.
Bugüne gelelim. Bugüne gelelim.
Ulus, Ulus, Ulus Kızılay arasına, İstiklal Caddesi'ne, o devre gelmeyelim.
Sokakta yatan yoktu.
Atatürk dönemi ayrıca tartışılır. Tabii ki Atatürk bizim büyük kahramanımız ama onu bırakalım. Şimdi gelelim bu döneme, bugüne gelelim.
Bugüne gelelim biz, bugüne gelelim, bugüne gelelim.
Siz, siz getiriyorsunuz onu. <laughs> Yani savunmak
Ben bir dakikanızı rica edeceğim.
Bir dakika,
Bir dakikanızı rica edeceğim.
gerekince bırakalım diyorsun.
bir dakika.
Hücum etmek gelince özgürlük.
Toplumun, bir dakika, toplumda kar, kar bakın size bir şey söyleyeyim mi?
Atatürk'e hücum etmek sana gelince özgürlük, bize korumak gelince.
Kar, kar para kazanmak toplumda en faydalı şeylerden biridir.
Kâr sermayenin esiridir.
Kar etmeyen hiçbir kar etmeyen müesseseler topluma ihanet içindedirler.
Yaşayalım.
Kar eden o topluma bir şey bırakır. Kar etmeyen toplumu batırır. Bak şimdi şu bardağı yapan bir firma düşün, kar eden. Bir de bunu yapan kar etmeyen. Aynı bardak. Bunu adam üç milyona mal ediyor. Ne demektir mal ediyor biliyor musun? üç milyonluk kaynak kullanıyor. Bunu da adam bir buçuk milyona mal ediyor.
Çünkü işçisini sendikasız bırakıyor.
Müsaade, ya bırak, bırak kardeşim.
Çünkü sosyal hak vermiyor.
İşçiyle konuşuruz.
Çünkü düşük ücret veriyor.
Doğu, Doğu Bey, işçiyle konuşalım.
Bakın bir tek Ay, ama karın bir tek sebebi vardır.
Ben şunu anlatayım be kardeşim. Şu karı anlatayım. Ya ben öyle bir şey söyle...
İşçiye ücret vermezsen kar edersin.
Hayır, o, o senin bildiğin o zavallı Marksist teoridir.
Yok.
Bırak onu.
Aman efendim lütfen.
Karın kaynağı emektir lafı bitti geçti, çok oldu. O, onu bırakalım.
Aman efendim olur mu başka?
Şimdi bunu anlatayım, müsaade edin.
Evet.
Bak iki fabrika düşünün. Bu üç milyona mal ediyor bu bardağı, tamam mı? Bu işçi mişçi eşit diyelim. Hiçbir şey aynı. Bu da bir buçuk milyona mal ediyor.
Olmaz.
Nasıl?
Ekonomide böyle bir şey olmaz. Bu fark varsa bir tek işçiden kıstığın için olur. Başka hiçbir şekilde olmaz.
Peki kardeşim sen o zaman
Evet.
Teknoloji,
konuşmayalım.
Evet.
O zaman
teknoloji, teknoloji
Evet böyle. Böyle
eğer bunu böyle
abi.
teknoloji, teknoloji de
söylüyorsanız hiç konuşmaya gerek
Teknoloji
eşittir.
yok.
olsun olmaz.
Bakın
Kusura bakmayın.
Teknoloji.
bir toplumda teknoloji,
Pazarlama vardır, kapasite vardır, e, nakit nakit yönetimi vardır, üretimdeki
Teknolojik bilgi seviyesi. Teknolojik bilgi seviyesi.
onlar üç aşağı beş yukarı aynı yere gelir.
teklifler vardır, enerji kullanımındaki şeyler var.
Ama patronu da işçi kabul edersen problem biter.
Deli misiniz? Mesela bir e, demir fabrikası vardır. üç milyon ton yapar. Bilmem e, iki yüz kişiyle. Senin demir fabrikan yirmi bin kişiyle bir milyon ton yapamaz. Ondan sonra sen bana e, şey okuyamazsın. Bunu anlatayım, müsaade edin ya.
Bakın oğlum
İki tane adam, ikisi de Türkiye'de, ikisi de Türkiye'yi seven adam. Bu adam üç milyona mal ediyor bu bardağı. Tamam mı? Her şeyini ödüyor, rahat, temiz. Bu da hiçbir kimseyi sömürmüyor. İkisinde de sendika var, toplu sözleşme var. Bu da bir buçuğa mal ediyor, tamam mı? Piyasaya çıktılar. Ne, bu adam kar eder çünkü bardak piyasada iki buçuk üç milyona ancak fiyat bulur. Öyle değil mi? Pazarlama şu bu. Bu adam zaman içinde kar etmediği için iflas eder.
tasfiye olur.
Kim memleket için faydalı?
Aynı elektriği kullanmıyorlar mı bunlar Sayın Başkan?
İşte tabii tabii tabii.
Aynı elektriği kullanmıyor, aynı vergileri vermiyorlar mı?
Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aynı sigortayı ödemiyorlar mı?
Bunun masrafı daha çoktur.
Nasıl olur böylesine fahiş bir fark?
Anlattım, anlattım. Teknolojisi eskidir. Bu daha çok elektrik kullanıyordur. Çok elektrik kullanmak iyi bir şey değil ki. Yani bakın iş hayatında ucuz ve kaliteli mal imal etmek ve kar etmek bu topluma yapılan en büyük katkıdır. Bu adam bir buçuk milyona bardak imal ediyor, tamam mı? Bu adam üç milyona imal ediyor. Bu adam zenginleşti.
Büyük para sahibi oldu. Ne oldu? Kefenden öteki dünyaya mı götürüyor parayı? Gene toplumda kalıyor. Bunun katma değeri böyle büyüyor. Bu ise çöküyor, gidiyor. Senin benim paramı yiyor. Niye? Bu adam kredi almıştır, ödeyemiyor bankaya. Kimin parası? Bizim paralar gidiyor.
Ama Sayın Hocam, pardon, çok özür dilerim.
İşte bu, bu kafa ne yapar biliyor musunuz?
Onun için siz,
Yüz binlerce
Şurada şimdi bir şey gelmek istiyorum.
siz normal,
zanaatkarı tasfiye eder.
Çok, çok özür diliyorum.
normal, bak normal piyasada, normal
Yüz binlerce bakkalı
Bir dakika.
piyasada bir de bir de hocam bir şey söyledi.
biçer bu mantıkla.
Ekonomik kalkınma eşittir yozlaşma köşeyi dö- köşeyi dönme.
Yok, hayır hayır.
Bak bir şey söylüyorum.
Öyle bir şey yok.
Hukuk düzeni içinde diyorum. Hukukun en etkili olduğu ülkeler liberal ülkelerdir. O kadar. Bir tanesi çıksın desin ki liberal ülkelerde hukuk kuvvetli değildir.
Hangisi? Nerede hukuk?
Liberalizm ahlaktır, hukuktur.
Kontroldür.
Amerika,
Kontrol de vardır tabii.
Kontroldür.
Amerika'da mı hukuk var?
Hukuk da zaten bir kontroldür.
Kaç tane vergi mükellefi var Amerika'da? Gelir vergisi mükellefi kaç kişi?
Çok var, çok var. O konuda şey.
Kaç kişi?
Kardeşim Amerika'da hemen hemen herkes vergi, vergi beyannamesi doldurur.
iki yüz elli milyon. Ha, peki bizde kaç kişi var?
Bizimki ayrı, vergi
Hocam size şeyi soracağım.
Neden? Niye ayrı?
şeyine ayrı gireriz. Yok, orada orada şey yok.
Sayın Osman Hocam. Osman Hocam.
Benim söylediğim olayın özü şudur.
İyi bizimki. iki yüz elli bin tane vergi mükellefi var.
Bak bir ülkede yapılan suistimalleri, üç kağıtları liberalizme yakıştırmayın, ayıptır.
Bilanço esasına göre defter tutuyor. Hayır, ben yapıştırmıyorum.
Çünkü liberalizmin en büyük gücü şeffaf toplum ve yargıdır, yargı ve hukuk devletidir.
Şunu söylüyorum. Yani kayıtlı toplum. Yani kayıtlı toplum. Yani kayıtlı toplum.
Tabii kayıt da vardır.
O on sekiz, on dokuzuncu on sekizinci yüzyılda kaldı.
Kayıtlı toplum. Şeffaflık kayıt demek, belge demek. Yoksa palavra.
Kardeşim devletçi ekonomilerde hukuk diye bir şey yoktur.
Olur mu öyle şey?
Ben
Serbest
Aman efendim.
Yani her türlü her türlü suistimal, fuhuş, adam satma devletçi
bırak ve kontrol et.
Aman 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 aman.
ekonomilerdedir.
Hayır, hayır.
Aman.
Ay bırakın Allah'ını
Aman.
Evet,
severseniz.
Aman.
devletçi devleti
Bunu, bunu bana söylemeyin.
Hayır hayır.
unuttuk. Biz bugüne geliyoruz.
Bakın Rusya'da fuhuş, <laughs> devletçilik falan çökünce fuhuş oldu değil mi?
Bugün, bugün, bugün.
Daha evvel yoktu öyle mi?
Evet.
Sayın Osman Hocam,
Vardı,
Vardı, vardı, daha evvel de vardı.
şu doların
vardı, vardı.
Daha evvel.
hikayesini geçen programımızda anlatmıştınız. Ee, o gün size cevap verecek dolarla ilgili kimse yoktu.
Evet.
Ee, ama ben e, Besim Bey o programımızı seyretmedi çünkü biliyorum İstanbul dışındaydı. Doların, bizim cebimizdeki doların bize maliyeti nedir? Bunu söyler misiniz?
Şimdi e, dolar, dolar, şimdi bizim cebimizde bir dolar varsa, bin dolar varsa, yüz bin dolar varsa tüm toplum olarak veya birey olarak biz Amerika Birleşik Devletleri'ne faizsiz borç veriyoruz.
Dolardan bahsettik konumuz.
Kredi vermiş olduk. Evet.
Faizsiz borç veriyoruz.
Haraç veriyoruz.
Faizsiz borç veriyoruz. Fon sağlıyoruz. Yani bunun ilmi tabiri bu. Faizsiz borç veriyoruz. Sonra bizim yönetimimiz, devletimiz, iş adamlarımız Amerika Birleşik Devletleri'nden veya I M F'in, I M F'e tabi ülkelerden dolar veya dolar cinsinden borç para alıyorlar ama faizle.
Evet.
Demek ki biz halk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni finanse ediyoruz. Onlara faizsiz borç veriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de onlardan faizle borç alıyor.
Bizim verdiğimiz parayı
Bize, bize e, borç alarak veriyor.
Buna, buna katılıyorum. Yalnız bir ilave yapayım.
Evet, evet hocam.
Ve nakitten bahsediyorum başkan.
Liberal Demokrat Parti'nin Liberal Demokrat Parti'nin doğru.
Öbürü de ayrı bir frekans.
Liberal Demokrat Parti'nin doksan dört programını açar okursanız orada İçerideki dolar sirkülasyonunu nasıl durdurulacağı ama insanların rahatsız edilmeden aynen yazar ve buna senyoraj derler. Yani bir ülkenin kendi sınırları içinde sadece kendi parasının tedavülde olması o ülkeye bir avantaj sağlar. Amerika bizim gibi ekonomisini sağlam tutmayan, finansını tutmayan ülkeleri istismar ediyor. Yalnız bizi değil. Filipinleri de, diğer az gelişmiş ülkeleri de. Bakın bir virgül iki trilyon Amerikan doları nakit Amerika'nın dışında dolaşıyor. Kağıt. Bu ne demektir biliyor musunuz? Amerika hiç kağıt vererek bir virgül iki trilyon dolarlık malı ve hizmeti bedava almış demektir. Amerikan halkının refahını arttırmış. Kimin hesabına? Diğer ülkelerin fakirliği hesabına. Şimdi akıllı ülkeler, mesela İsviçre'ye ele alalım. İsviçre'ye gittiğiniz zaman dolarla alışveriş yapamazsınız. Dolarla kontrat yapamazsınız. Aynı şey İngiltere'de de geçerlidir.
İşçi Partili gibi konuşmaya başladım.
Bravo.
<laughs>
Şimdi bir
Hayır bir dakika anlatayım, bir
Ya
telefon, bir dakika
dakika.
yıllarca bunu
Bu
efendim, bir dakika.
anlattık
İşçi Partisi'yle
Çok,
anlattık neyse.
alakalı. O
Hiç
şu çok.
zaman sizin bu yeni çıkan iki sene evvel, iki sene evvel.
olmazsa size öğretebilirim. Yok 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 yok.
O zaman kusura bakmayın dokümanları açalım.
Yok siz böyle de. Estağfurullah, rica ederim açalım. Biz bunu yirmi beş otuz senedir savunuyoruz.
Hayır bir dakika, bir dakika. yirmi beş otuz mu?
seksen dokuz yılında dolar serbest bırakılınca.
O zaman internetten biri baksın doksan dört yılı ekonomi yayınına. Bir de sizin ne zaman söylediğini iki sene evveldir.
Biz seksen dokuz yılından beri bakın
Doğru şey savunmanız doğrudur. Ama bir şeyi söyleyeyim. Dövizi tam yasak etmeyeceksiniz.
Ama norm, norm, norm.
Dolara, Türk lirasını dolara... Norm tabii, tabii, tabii.
Avrupa Birliği normlarında dövize kontrol getirmemiz lazım.
Şimdi bak dövizi, şimdi mesela İsviçre'de cebinde dolar taşıyabilirsin. Bir İsveçreli adam yakalayıp niye on doların var demez. Ama dükkanda dolarla alışveriş yapamaz. İsviçreli bir televizyon dolar mukabili reklam anlaşması yapamaz. E, paraları stabildir, güvenilirdir. E, biz de eskiden öyleydik biliyor musunuz? Türk lirası bin dokuz yüz otuzlarda, yirmilerde, bin dokuz yüz onlarda ta şeyden beri, bin sekiz yüz seksenden beri çevre ülkelerin rezerv parasıydı. Lübnan'a giderdiniz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da böyle devam etti. Lübnanlı tüccarların, Hristiyan tüccarların kasasında böyle deste binlik mor Türk liraları vardı. Çocukken hiç binlik yoktu, hatırlar mısınız?
Evet.
Niye? Niye?
Oradaydı hep, dışarıda.
Çünkü bak bizim para aynı dolar gibi çevrede itibarlı bir paraydı. Oradaki tüccar bizim Türk parasıyla ödeme yaptıkça bizim Merkez Bankası'nı da finanse ediyordu. Amerika gibiydi. Şimdi biz Türk lirasını biz rezil ettik kardeşim. Kimse cebinde tutmaz oldu. Bunu geri getirebiliriz. Bunun metodu vardır.
Şimdi oraya geleceğim Sayın Tibuk.
Geleceğim.
batıya bağımlı bir sistem içinde bunu yapmanız sıfır ihtimal.
Sayın, bir telefon, bir telefon
Yok canım, onun bizim bizim
Tabii.
bağlantımız var.
o konuda planımız var.
Sayın,
Ya plan, batıya
Doğru Bey. Yani belli
Sayın Tibuk.
bağlı oldunuz mu?
konuda sizden anlaşabiliriz. Hocamla da anlaşırız. Bir şey demiyorum.
Sayın Tibuk, Sayın şey.
Yani ben size dolar konusunda, içeride tedavül konusunda aynı fikirdeyim.
Evet, Sayın e,
Avrupa Birliği
Sayın Mehmet Kulbaşı
Tamam,
normlarında döviz
telefonda.
aynı, aynı.
kontrolü ve kambiyo
Tabii.
Sayın Mehmet Kulbaşı.
tahditleri yapmak zorundayız.
Alo.
Evet efendim.
Ee, bu iyi akşamlar efendim.
Alo. İyi akşamlar efendim.
Evet efendim, sizi dinliyorum.
Efendim konuşmacılara iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Evet. Sayın Doğu Perinçek Biraz önce hakikatleri saptırıyor. Sayın Besim Tibuk beyefendi elli senesinden evvelinin hakikatlarına temas ettiler. Ben yetmiş dört yaşındayım. Evet, o günleri Allah dostuma değil düşmanıma getirmesin bu seneleri. Bak bir geçmişten şey anlatacağım. Sayın e, e, Doğu Perinçek bundan dersler alsın. Kolumda bir çıban çıktı o senelerde. Evet, ilaç alacak para diye bir şey yok. Eczane yok zaten şehirde. Eczane yok. Ne yapacağız? Bir şeker bulup koca karı ilacı yaptıracağız. Çıbanın üzerine sarıp oranın içerisindeki pisliği çıkartacağız. Ondan sonra kolumdaki çıban iyi olacak. Biz o devirlerde geçtik geldik buraya. Neden siz hakikatlere temas etmiyorsunuz Sayın, Sayın Doğu Perinçek?
Temas edeceğim şimdi.
Şimdi sorunuz bu mu efendim?
Evet.
Sorunuz bu muydu efendim?
Yani benim söylemek istediğim hakikatlere temas etmelerini söylüyorum. Eksik olmasınlar şu gecelerde bu milletin, fakir milletin ne gibi sıkıntılar çektiklerini görsünler.
Bugün ne, bugün ne alemdesiniz?
Ha, ona göre hakikatlere temas etsinler.
Bugün
Bugün
bugün bugün ne haldesiniz Sayın Kulbaşı?
Millet inim inim anlıyor.
Bugün ne haldesiniz?